Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Dün on dört günlük farkla alakalı bir video çekmiştik arkadaşlar ve sekiz farklı kurumun maaş bordrolarını sizlere sunmuştuk. Ve videonun altına çok sayıda yorum geldi arkadaşlar. on dört günlük fark maaş bordrolarına nereden bakacağız diye. Biz de bu özel videoyu hazırlamak istedik çünkü çok soru vardı. Arkadaşlar on dört günlük maaş bordrolarınıza ve maaş bordrolarınıza ekranda gördüğünüz linkten ulaşacaksınız. Birazdan detayları vereceğim. O on dört günlük fark videosunu izlemediyseniz de bu videonun sonuna ekledim. Onu muhakkak izleyin diyorum. YouTube'un tek kanalıyız. Taşeron işçiyseniz, kamuda çalışan kadrolu işçiyseniz işte tam yerindesiniz diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile kadroya geçen işçilerin maaşları ayın on beşinde hesaplara yatacak. Maaş sorgulama ekranı Ç K Y S uygulama portalına hızlı erişmek için videomuzdan sizlere sunuyoruz. Arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile taşerondan kadroya geçen işçilerin bir Kasım itibariyle asıl iş kolunda toplu iş sözleşmesine dahil edilen işçiler toplu sözleşme kazanımlarının maaşlara nasıl yansıdığını merak ediyorlar ve dünkü videomuz bayağı bir izlendi arkadaşlar. Ekim ayı maaşlarını mevcut yüzde dört zamlar üzerinden alacak olan altı yüz doksan altı K Y K'lı işçiler bir Kasım'dan on beş Kasım'a kadar olan mevcut on dört günlük maaş farklarını toplu sözleşme çerçevesinde alacaklar. İşçiler yeni maaşlarının ve toplu sözleşmenin ücretlerine yansımasını merak ediyor. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz bu portal Ç K Y S uygulama portalı. Buraya giriş yapacaksınız arkadaşlar. Bunun linkini videonun altına ekliyorum. Ona tıklayıp uygulamaya girdikten sonra arkadaşlar ortak giriş portalına tıklayarak ekranda görüyorsunuz. Ana ekrandır bu. Şifre ile giriş sayfası diyor. E-Devlet şifrenizle maaş bordro tercihinizi yaparak maaşınızı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayfanın videosunun linkin, e, videosun, e, pardon bu sayfanın linkini videonun altına ekliyorum. Buraya tıklayarak arkadaşlar şifreyle giriş sayfasının yerine tıklıyorsunuz. E-Devlet şifrenizle maaş bordro tercihinizi, yani hangi ay istiyorsanız Ekim, Kasım, işte Eylül, ne hangi yıl hangi ay istiyorsanız ona tıklıyorsunuz ve maaşınızı ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bunun linkini videonun altına ekliyorum. Ve ekranda gördüğünüz videoyu da izlemeniz yararınız olacaktır. on dört günlük maaş farkları adlı video kendi e, branşınızda, kendi kadronuzda kıyas yapabilirsiniz. Dün o videoyu eklemiştik. Ekranda görüyorsunuz diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.